Herkese merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk sesli videom. Bugün size P U B G Mobile'den nasıl bedava bir şekilde U C almayı göstereceğim. Şimdi e, bu uygulamayı açıklama kısmında linkini koyarım, oradan indirirsiniz. Uygulamaya gidersek ana menü böyle. Buradan P U B G Mobile mağazaya tıkladığınızda birinci üç yüz yetmiş puan biriktirerek altmış U C alabilirsiniz. Şurada çarkıfelek var. Burada biletle. Bu bileti de televizyon yazılan yer var ya, oradan iz-, televizyon video izlediğinizde beş bilet veriyor. Bir bilete çevirme hakkınız oluyor. Joker bul biletle, bir biletle buradan elli e, bilet kazanma şansınız var. Buradan da benim kullanıcı I D'm var. üç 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 sekiz. Bunu açıklama kısmında bırakırım. Buradan bunu yazarsanız size bin puan gelecektir. Bir de ki bunu yazanın, e, kim bunu yazarsa P U B G Mobile'de arkadaşlığı ekleyeceğim. Bir de ki P U B G Mobile'de R P çekilişimiz olacaktır. Açıklama, e, yorumlara katılıyorum yazarak, e, çekilişe katılabilirsiniz. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın.